Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. İlk YouTube videom arkadaşlar. Şu anda ismimi hazırladım. Santrafor. Evet, iyi. Şimdi gidiyoruz. Türkiye'mizi bulalım. Sizin gözünüzün önünde bunu açmak istedim. Türkiye. Galeriden fotoğraf eklemeyeceğim çünkü yüzünüzü görmemi istemiyorum. Anladınız mı dostlar espriyi? Hemen başlangıç reytingi olarak yetmiş. Bak, gayet iyi. Oradan altmış bir çekseydim üzülürdüm arkadaşlar. Evet, takımın Galatasaray gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Göztepe geldi. İyi arkadaşlar. Sözleşme süremize bakarsak arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum, telefon donuyor. Evet. Gol sayımıza bakalım hemen. on yedi gayet iyi. Göztepe'yi şampiyon mu edeceğiz acaba? dokuz asist yaptık. Bence iyi. Evet, şampiyon Beşiktaş oldu. Hiç beklenmeyecek bir kişi. Ulusal Kupası gol sayım sıfır. Hiç iyi değil. Zaten sıfır gelirse neyse iyi olacak arkadaşlar. Hemen Göztepe Ulusal Kupayı kazanıyor mu arkadaşlar? Çünkü bizim gibi <sighs> Rize Spor ne alaka arkadaşlar bilmiyorum ama Rize Spor kazandı.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı.
Arkadaşlar
Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu oynayabiliriz. Ya hak!
ya bu
Arkadaşlar o kacı da var. Aa, kafayı yersin.
bu kim lan? Bana meydan mı okuyorsun lan sen?
Hocam kartlarımız
Arkadaşlar şey tamamlandığı zaman böyle reklamlar çıkıyor. İnşallah şey yapmazsınız. Özür dilerim arkadaşlar. Ara sıra çıkıyor. Evet, transfer mi oluyoruz? Yok, takımda kalıyoruz arkadaşlar. Gol sayımıza bakarsak arkadaşlar, altın ayakkabı gelecek mi arkadaşlar bu sene diyoruz. Diyoruz altın ayakkabı gelecek mi? Evet arkadaşlar, inşallah altın ayakkabı arkadaşlar, özür dilerim arkadaşlar, yanlışlıkla şeye bastım. Asist sayı çeviriyoruz. üç. Arkadaşlar yanlışlıkla yine bastım arkadaşlar, özür dilerim. Evet arkadaşlar, ilerle diyorum. Şampiyon Göztepe hadi. Şampiyon. Oğlum yüz yıldır şampiyon olmuyorsunuz. Şimdi mi geldi tutturdunuz oğlum? Bizim şans da yok arkadaşlar. Dördüncü olduk. Avrupa Ligi'ne gireceğiz arkadaşlar. Evet, kupa, ulusal kupada iki gol attık arkadaşlar. Gayet iyi arkadaşlar. Şimdi ulusal kupa asist sayısı dört arkadaşlar. Biz asistçi mi olacağız? Santraforuz, hop. Hop diyorum. Galatasaray oldu. Galatasaraylı olduğu için üzülmeyeceğim de sevinmeyeceğim de çünkü Göztepe'yi ile oynuyoruz. Konferans kupasında on üç puan topladık arkadaşlar. Ve on dokuz olarak ele, e, playoff'a kaldık arkadaşlar. Karabağ'ımız otuz ikinci olmuş arkadaşlar. Trabzon'umuz yirmi üçüncü olmuş. Üzülüyor, üzülerek söylüyorum bunları. İnşallah şampiyonluk gelir. Finalde eleniyoruz arkadaşlar. Şampiyon olsaydık bu tuttururdu. Arkadaşlar konferans kupası gol sayı o kadar git finalde elen bir gol tek at. Bizim şans da yok arkadaşlar. Hemen asist sayımız dört. Gayet kötü arkadaşlar. Anladınız mı dostlar espriyi? İyi ama kötü dedim. Arkadaşlar özür dilerim arkadaşlar. Mecbur çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü oyun bittiği zaman böyle oluyor arkadaşlar. Çok korkma ya. Bir şey diyecek. Arkadaşlar bir şey diyecektim, unuttum arkadaşlar. Neyse aldırmayın. Boş bir şeydi zaten. Evet, transfer olduk. Yes. Hangi Türkiye? Türkiye mi? Türkiye mi? Yine Türkiye'ye geldi arkadaşlar. Galatasaray'ı tutturursam sevinirim. Fener'i tutturursam ağlarım. Beşiktaş olur arkadaşlar. Galatasaraylıyım. Beşiktaş'la beş sıfır yenilmiş olabiliriz ama arkadaşlar dostluk devam ediyor bizle Beşiktaş arasında. on sekiz gol attım, iyi. Beşiktaş şampiyon edeceğiz kesin. dokuz asist yaptık arkadaşlar. Gayet iyi arkadaşlar. Şampiyon. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Olmayacak takımlar neden oluyor? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya da dur bunu tamamlayalım sonra bitirelim arkadaşlar. Ulusal Kupa gol sayımız arkadaşlar. üç arkadaşlar. Ben neden her zaman arkadaşlar diyorum anlamıyorum. Bakın yine dedim arkadaşlar. dört Ulusal Kupa asist sayımız dört. Çevir. Ulusal Kupayı kazanan Beşiktaş. Biz kazandık. Biz kazandık. İlerle diyoruz arkadaşlar. Konferans Kupası'nda kaç puan topladık? yedi arkadaşlar. Kesin elendik arkadaşlar. otuz birinci olarak. Bir şey demek istemiyorum ama otuz birinci olduk arkadaşlar. yirmi beşinci Başakşehir. Göztepe otuz üçüncü. Arkadaşlar otuz birinci olduk arkadaşlar. Bugün bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.